Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte bilmece yarışması yapacağız. Kaybeden kafasını suya sokacak. Annem bilmeceleri anlatacak. Biz bileceğiz.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Evet, e, bilmeceleri sıra sıra soracağım, tamam mı? Önce Eymen'e soracağım. Bilemezse e, kafasını ceza olarak suya sokacak. Ondan sonra Kerem'e sorduğumda o da aynı şekilde olacak.
Herkese. Kerem'de de aynı şey. Evet, başlayalım.
Başlıyoruz. İyi dinle Eymen. E, kahvaltıda ne yenmez?
Ömrü.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ah.
Söylüyorum. Akşam yemeği.
Ah.
Kafana.
Hadi bakalım. bir, iki.
Oh. Abdest aldım o.
Tamam. Tamam.
Oh ya Rabbi çok şükür.
Şimdi.
Evet arkadaşlar.
Evet, Kerem'de sıra. Keremcim. Ee, hırsızlar hangi bankayı soyamaz?
Ee, şey.
beş, dört, üç, iki, bir,
Ee, e, kilitli bank.
<laughs> sıfır. Soru bankası. O ne?
O ne ya?
Hani soru soruyorlar ya, o soru bankası işte.
Tamam.
Soru kafa.
Başla, başla bakalım.
Bismillah. Allahu Ekber.
Tamam. <laughs> Tamam, tamam.
<laughs>
<laughs>
Yarasın yarasın.
Sen, sen dur, sen dur.
Arkadaşlar müthiş bir
Hayır anne, anne çekeceğim.
Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Eymen'de sıra. Eymen'cim, alfabenin ilk üç harfi nedir?
A L F.
Doğru.
Anne.
Ee, Kerem, sende sıra.
Evet.
Tavuk ayda kaç kez yumurtlar?
tavuk aya çıkamaz ki.
Ne?
Şey masaya.
Tavuk aya çıkamaz ki.
Doğru cevap. Devam ediyoruz.
Sıra bana geçti.
Eymen, devam ediyoruz. Ee, dört ayağı olsa da adım atamaz. Nedir? Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bir, sıfır.
Masa.
Oo, sandalye de var ama.
Aferin. Aferin. Müthiş. yüz bin I Q.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Tamam.
Tamam çek çek.
Ah. Ah.
Devam ediyorum. Kerem'de sıra. Ee, Keremciğim, saat niçin tehlikelidir?
Akrebi ısırabilir. Akrep, akrep ısırabilir çünkü. Ak, iç, e, ne di? Ama anladım ama ne diyeceğimi.
Doğru doğru. İçinde akrep olduğu için. Doğru. Tamam. Eymen'le devam ediyoruz. Eymen'cim, soruyorum. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Ee, kışın yatar, yazın kalkar. Beş, dört, hayır, soba.
Aç. Aç. Aa, gene mi kafamı sokuyorum?
Ben ayıdır diye düşündüm.
Gene mi kafamı sokuyorum?
Devam et. Evet, evet, kafamızı sokalım.
Kafamız.
Tamam, çok iyi. Aferin. E, Kerem'le devam ediyorum.
Evet.
Kerem'cim, e, mikropları öldürür, hastaları güldürür.
Oh.
İlaç.
Doğru.
Aa, nasıl?
Eymen'de sıra.
Nasıl hikaye insanları güldürüyor?
E, altın Eymen soruyorum.
Sıra bende.
Sıra sende. Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
Ben bunu biliyorum. Televizyon. Hayır hayır bir dakika. Bir dakika.
Beş, dört,
Anne.
Ağız.
üç, iki, bir, sıfır.
Hayır ne?
Tren.
Tren.
Ah.
Sok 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 sok.
Hadi bakalım.
Sok sok.
Hadi bakalım.
Gene mi ya?
Sok.
Üf.
Dışarı.
Evet.
Üç, iki, bir.
Başla. <laughs>
Bir dakika boyunca.
Tamam. Yok, çek. Evet, Kerem'de sıra. Devam ediyoruz. <laughs>
Ben ne kadar suya girdim ya? Abdest aldım bildiğin.
Kerem, eli yok ama ayağı çok.
Ö- örümcek.
Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ahtapot. Kedi. Köpek.
Kırk ayak. <laughs> Hadi bakalım. Sok. Üç, iki, bir.
Bir. Sok.
Tamam. Yeterli. Tamam.
Oh yarası.
Ya Rabbi çok şükür.
Hadi. <laughs>
<laughs> Devam ediyoruz. Eymen'de sıra.
Evet.
Ee, Eymen'cim, uzaktan kara taş, yakından dört ayak bir baş.
O bu uzunmuş.
Beş, dört.
Kaplumbağa.
Evet, doğru cevap.
Aa nasıl ya? Ben hiç öyle düşün.
Bravo.
Ben karıncadır diye düşündüm. <laughs> Ne alaka?
Kerem'de, Kerem'de sıra.
Son ilk kez doğru bildim neredeyse.
Başında saç yok, içinde tat çok.
Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Pasta. Yiyecek bir şey olmalı. E, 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 ekmek.
Bal kabağı.
Aa.
Çok, hadi çok.
Hadi sok bakalım.
Sok, sok, sok. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Oo, döküldü.
Tamam.
<laughs> Taştı.
<laughs> Arkadaşlar biraz fazla sokmuş olabilirim galiba, biraz işlere çıktı.
<laughs>
Biraz fazla değil, çok fazla soktu.
Eymen'de sıra. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada gerçekten duş aldım.
Oh, gel.
Ee, o odanın içinde, oda onun içinde.
Adam.
Beş, dört,
Eş.
Televizyon.
üç, iki,
Az.
As.
bir, sıfır.
Bir.
Ev.
Ayna.
Ayna.
Ha, iki ayda birleşince şey oluyor, sonsuzluk oluyor.
Hayır, çok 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 çok.
Evet, sok bakalım. Çek.
Çok çok çok.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bitirelim mi? Ne dersiniz?
Oh, ya Rabbi çok
Son bir tane, son bir tane.
Devam mı?
şükür.
Tamam. Son bir, son bilmecelerimiz geliyor. Yedi delikli tokmak, bilmiyorsan aynaya bak. Beş, dört, üç, iki, bir,
Hadi hadi cevap hadi.
Kalemlik.
sıfır. <laughs> Nasıl kalemlik oluyor ya?
Ne bileyim, ortasında delik var işte.
Aynaya bak diyor. Aynaya bakınca ne görüyorsun?
Kendini.
Baş yani. Cevap baş.
Ağızda boşluk delik mi?
Evet.
Hadi çok, hadi çok.
Hadi sok, hadi sok.
Sok bakalım.
Bazen ben de beynek severiyor.
Çok çok çok. Bir, iki, başla.
<laughs> Tamam.
Ya.
Tamam. Çık anneciğim. Yavaş. <laughs> Devam ediyoruz. Heh. Eymen'le devam ediyoruz. Son bilmecemiz. Pişirirsen aş olur, pişirmezsen kuş olur.
Ee,
Tuz.
Beş, dört, <laughs> üç, iki, bir, sıfır.
ne?
Söylüyorum. Yumurta.
Ne alaka?
Yumurta.
Nasıl kuş?
Evet, pişirmezsen sıcaktan dolayı civciv çıkıyor.
Hadi çok, hadi çok, hadi çok, hadi çok.
Aç da yemek demek değil mi?
Evet, hadi sok bakalım. Hadi bakalım sok.
Hadi çok.
İki, evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hiç bunu düşünmedim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>
Oo.